Misgibiden çok lezzetli Kıbrıs tatlısı tarifi. Önce kekimizi yapmakla başlıyoruz. Yumurtaları derince bir kasenin içine alıyoruz. İnce bir kek olacak. Üzerindeki muhallebiyle aynı kalınlıkta olması gerekiyor. Zahmetli gibi görünse de çok lezzetli bir tatlı. Şekeri ilave ediyoruz yumurtaların üzerine ve bir mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Karıştırırken içine sıvı yağ ilave ediyoruz ve karıştırmaya devam ediyoruz. Sıvı malzemeler iyice birbirine karıştı. Şimdi üzerine vanilya ilave ediyoruz. Kabartma tozunu ekliyoruz. Ardından Hindistan cevizini ekliyoruz. Galeta unu ve ceviz, iri çekilmiş ceviz tanelerini ekliyoruz. Biraz toz hale de getirebilirsiniz ama ben bir iri bırakıyorum ve karıştırıyoruz. Zaten çok yoğun bir kıvamda olacak. Yani böyle akışkan değil. Kaşıkla şekil vererek tepsiye yayıyoruz. Yağlanmış bir fırın tepsisinin içine ben orta boy bir borcam kullandım. Yayıyoruz kaşık yardımıyla. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında yaklaşık 15 dakika, 10-15 dakika fırına göre değişir, pişiriyoruz. Ardından bir tencerenin içine şekeri alıyoruz. Üzerine suyu ilave ediyoruz. Karıştırıyoruz şeker eriyene kadar. Ve kaynadıktan sonra limonu sıkıp limon suyunu birazcık daha karıştırdıktan sonra şerbetimiz hazır. Kek ve şerbet ılık olmalı. Ne sıcak ne soğuk. Onun için ayrı bir yerde bekletin. Şimdi muhallebisini yapmaya geldi sıra. Sütü bir tencerenin içine alıyoruz. Üzerine şekeri ilave ediyoruz. Ardından unu, nişastayı ekliyoruz ve karıştırıyoruz. Burada en önemli konu muhallebinin topaklanmamasıdır. Biraz ben kepçeyle karıştırıp ardından çırpma teliyle karıştırıyorum. Ve yoğunlaşana kadar, kaynayana kadar iyice karıştırarak pişiriyoruz. Gördüğünüz gibi muhallebimiz yoğunlaştı. Ocağın altını kapatıyoruz ve onu da soğumaya bırakıyoruz. Ilıyan kekimizin üzerine ılımış olan şerbetimizi döküyoruz. Zaten kekimiz sünger gibi hemen şerbeti çekecektir. Ilımış olan muhallebinin içine vanilya ilave ediyoruz. Ardından krem şantileri ekliyoruz ve mikser yardımıyla karıştırıyoruz. Yine topak olmaması çok çok önemli. 2 paket krem şanti ilave ediyoruz. Yoğun bir muhallebi oluyor. İyice karıştırdıktan sonra Islattığımız kekin üzerine muhallebimizi güzelce sürüyoruz. Sürdükten sonra üzerine ister cevizle ister Hindistan ceviziyle süsleyip yaklaşık 4-5 saat buzdolabında beklettikten sonra dilimleyerek servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Görüşmek üzere.